Minişler dev fırın. İyi seyirler. Hadi koşun koşun, burada bir şey var. Gelin. Ne? Bu ne be? Bakayım. Bu ne? Gerçekten bu ne? Bu ne? Bu ne be? Çok büyük. Bakın. Çok büyük olabilir ama bence güzel bir şeydir bu. Pek sanmam. Büyük şeyler güzel olmuyor. Wow. İçinde hamburger mi var? Ne? Hayır, içinde hamburger mi var demek istedim. Ya öf, sen neden geldin ayrıca? Evet, burası kız kıza bir yer. Git. Gitmiyorum hiçbir yere. Çek. Dev hamburger. Ya itme. Ah. İşte harika burger. Bu benim hayatımda gördüğüm en güzel yemek. Hadi gel şanslı, gelin beraber yiyelim. Şöyle çekin. Oo, harika. Yalnız bir şey yapmak istiyorum. Harika oldu değil mi? Şanslı. Aslında pek değil. Çünkü hamburgerin içindekileri çıkardın. Ama ben sevmem. Ben severim. Kim marul yemek ister? Peki kim hamburger yemek ister? Ben. Ben. Şanslı, iyi misin sen ya? Hı. Hı. Hadi yiyelim. Hepinizin yediği şeyden ben yemem. Ah, rahatlatıcı görünüyor. Ben. Hamburgeri sonra yeriz. Benim bir işim var. Aa, ne yapıyorsun be? Şunlara basayım şöyle. <laughs> Open diyelim. Ve çalıştırdım. Aa, yanıyorum.
<laughs> Ne yaptın? Çilekli pasta iyi misin? Açıl. <laughs> Çilekli pasta. Of ya, keşke maviş de gelseydi. Bana kaldı yemek. Harika. Acaba buralarda daha fazla yemek var mıdır? Ah, çok şiştim galiba. Bakalım burada başka şeyler var mı? O pen mi? Buna basınca ne oluyor? Ona basma bence kahve. Çünkü şu an çilekli pastayı kurtarmaya çalışıyoruz. Eğer ona basarsan ne olur? Daha çok sıcaklığı ak, ak, at, at, art, ar, e. Ne olur? Sıcaklığı arttırmış olur. Yani çilekli pasta bir köfteye dönüşür. Tamam basayım. Köfte severim. Basamadım. Neyse. Ne yapacağız biz şimdi? Nasıl çilekli pastayı kurtaracağız? Kızma. Kızma. Aa, ceset, ceset, ceset. Bak konuşamıyorum. Buna basalım. Biraz da buna basalım. Hala açılmıyor. Aa bekle, ne yaptın? Cici bir çekil. Basamıyorum. Gücüm yetmiyor buna. Kahve? Kahve iyi misin? Kahve. Yemek. Tamam. Hadi gel Cici, biz seninle gezelim. Gezmek yemek demektir. Ben de geliyorum. Tamam gelin. Çilekli pastayı ben mi kurtaracağım ya? Ağlar. Tuşlara basayım bari. Bu nasıl tuş? Daha çok bastırırsam ne olur?
Ah, bir şey oldu. Çilekli pasta, seni kurtardım. Sen beni mi kurtardın? Aa, dönüyorum. Sen ne yaptın? Bak çilekli pasta, bana kızma. Bak gel seninle beraber biraz oturup sohbet edelim. İyi. Nasılsın bu aralar? Ne saçmalıyorsun Kako? Ne haber? İyiyim. Seni sormayacağım çünkü birazdan çok kötü olacaksın. Lütfen çilekli pasta, bunu yapma. Bana elbise giydir daha iyi. Isısı mı? <laughs> Allah kahretmesin. Ne yaptın sen? Şimdi biz buradan nasıl çıkacağız? Bilmiyorum. Of, iyice sıcaklık arttı. Oh, çilekli pasta, korkuyorum. Ya bir git, sarılma. Zaten çok sıcak. Sen sarınca iyice bir sıcak oluyor. Aa, dönüyoruz. Oh, tamam. Tamam, sakin ol sen de. Bebek midir nedir, ağlıyorsun burada. Ağlamıyorum ama korkuyorum. Ya üf. Hadi sen erkek değil misin? Şimdi sen beni buradan kurtarıp çıkacaksın. Çünkü ben prensesim. Sıcaklık artıyor. Aa, pişeceğiz. Aa! <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Işıklar neden gitti? Bir şey oldu. Bozuldu. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Yardım et. Çıkar bizi. Ya ben prensesim. Sen şövalyesin. Sen çıkaracaksın. Hiçbir şey de göremiyorum. Sürekli ışıklar kapanıp açılıyor zaten. Ne yapacağız biz buradan? Ne yapacağız? Senin yüzünden her şey. <laughs> Biliyorum. Çok özür dilerim. Elsa. Bana bak, doğru düzgün konuş. Valla döveceğim seni. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. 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 <laughs> Evet kızlar, ne iyi gezdik değil mi? Ha ha, harikaydı şanslı. Keşke yeni yemek bulsaydık. Harikaydı diyorum.
Aa, bizimkiler yine kalmış mı orada? Of, hiçbir şey beceremiyorlar. Yeter artık. Ne yapacağız biz şimdi, ha? Sen beni diyorum. Sen çikolata keki... Ne? Sen çilekli pastayı kurtarmak için ne yapmıştın? Ben biliyorum. Hepinizi dinledim. İşte buna basıp bu şekilde açıyoruz. <laughs> Burada öleceğiz. <laughs> Ha? Cennet kapısı. Cennet kapısı. Aa, beni de al. <laughs> Yardım. Aa, sıkıştım. Tamam, sizi kurtardık. Alkışlar. Tamam, gelin. Durun, gitmeden önce kızlar bir gelin şurada toplantı yapalım. Kız toplantısı. Siz anlatın, ben sizi burada dinliyorum. Cici gel, o kadar bağıramam. Biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Anlatıyorum, bakın çok iyi dinleyin ama hiç kimseye söylemeyin, tamam mı? Çok gizli. Tamam, sadece bana bakın. Bakın ne oldu biliyor musun? Hani biz suyun içinde kaldık ya. Bu kakao işte kız gibi bana sarıldı, biliyor musunuz? Çok korkak ya. Korkak tavuk gibi. <laughs> Çok komik değil mi? Kızlar nereye gidiyorsunuz? Görüşürüz. Hı? Ah. Korkak tavuk. Senden mi korkacağımı düşünüyorsun? Hadi bakalım gel dövüşelim. Sen mi daha iyisin ben mi? Tabii ki de ben. O zaman gel savaşıyoruz. Aa! Savaş vakti. Ben yukarıdan sen aşağıdan. Tamam, her türlü seni yeneceğim. Hadi. Ah. Gel buraya. Hıya. Kafam. Kolay gelsin kardeşim. <laughs> Gel buraya, sarılacağım. Bu da ne böyle ya? Bu da ne böyle ya? Şimdi ceset değil.
Arkadaşlar siz de kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Çekil ya, ben söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone. Benim bir de arkadaşım olduğunu görsem vallahi döverim ha. Yemek. Üf, bir git. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Sarılalım.